Kurbanı keserken bir anda ayağımı sola doğru çekince şurada boşlukta kaldı. Havada kalınca ister istemez şu tendonlardan oynadığı için şu an bir sıkıntı gözükmüyor. Eğer herhangi bir şey olursa bayramdan sonra ortopedi şeye geleceğiz. Yani boşlukta bırakmamaya çalışın. Oturup kalkarken kol ve bacak, bel şeylerine dikkat etsinler. Yoksa benim gibi bu şekilde bacağı çıkartabilirler.